Selamünaleyküm. Kısırkaya'dayız bugün. Sahil temizliği yapılıyor. Bitirdik şu an. Halk ve öğrenciler de geldi, temizlendi. Çok plastik madde çıktı ya. Ben de şimdi denizden kapı kolu buldum. Gerçekleri söylüyorum. Bu kapı kolunun ne işi var? Karadeniz'de, Marmara'da olsa inanacağım. Ve Kısırkaya'mız böyle. Tam çocuklar için böyle gezecek, derin de değil. Ben nasıl mı geldim Avrupa yakasından buraya? Mesela örnek veriyorum ulaşım için. Yeni Kapı'dan bindim tramvaya, Hacı Osman son durak indim, yukarı çıktım. Belediye otobüs son durağı var zaten orada da. Kısırkaya yazıyor yüz elli iki numaralı. Yarım saatte bir otobüs kalkıyor. Cami var ileride, tuvalet var. Bakkal var, köy bakkalı. Bir de burası da çok güzel. Şu derinliğe bakın ya, diz boyu. Dalga olmadığı için şu an çok güzel. Buralar da güzel. Bu kayalığı geçtiğiniz zaman daha da güzel ilerler. Büyük kumsal alan var. Mütevazı yer, aile yerleri burası. Poyraz estiği zaman burada dalga oluyor. Ben o zaman seviyorum bu denizi dalgada. Zıplamak, hoplamak isterim kıyı boyunda köpüklü sularla. Ve ufak bir kayalık var şurada otuz tane kadar. Ondan sonrası da süper. Evet, denizde bir ufak balık kaçıyor. Lapin olabilir yani. Evet, lapin yani. Evet. İşte bu kayalı hayat güneşli.
Çok sakin yerler, çok sakin. Deniz suyu da güzel, rüzgarı da var. Gençler, kolay gelsin. Sizi çekmiyorum. Kuma gömülmüşsünüz, mirası nasıl yiyeceksin annem babanın mirasını? Kuma gömüldünüz ya. <laughs> Allah göstermesin gene. Vay vay vay, ufak balığa bak, bak, bak. Dönüşte tabii paletle döneceğim o tarafa. Eşyalarım orada. Çevre temizliği için biraz yemek, çay verecekler orada. Onun için temizlikçiler de, temizlikçiler diyorum, özür dilerim. Üniversiteden gelenler oldu. Ben de Avrupa yakasından geldim. Kısırkaya muhtarımız dün yayın yaptı yazılı olarak internette. Çevre günü de ben geldim Nurcan ablam için. Destek oluyor. Ben de topladım. Kameralara da çıktık. Bir sürü plastik çöp çıktı. Zaten belediye, Sarıyer Belediyesi burayı topluyor çöpleri her gün yani. Hele cumartesi pazar pikniğe gelen aileler gittikten sonra sabahsını belediyeler topluyor. Poşet moşet, çöp bidonu da yukarıda zaten.
Şurası da ufak bir kayalık, paletle gidip her zaman Macera Severler Derneği'nin başkanı da geldi, konuşma yaptı. N T V'ye. Temizlik hakkında. Kendi grubunu da toplayıp getirdi. Sağ olsun. Sahil çok güzel. Çok uzun video çektim. Şu an nasıl çekmeyeyim? Tropikal adada hissediyorum kendimi şu an. Kumu, kumu çok güzel kumu. Kuma bir yat hemen kemiklerini kireçleme gider burada. Kızgın kumu var. Çok ince kumu çünkü. Kumunu göstereceğim size. Tuz gibi kumu var. Sanki Arabistan çöllerindeki kum gibi maşallah. Çok hafif kumu. Toz şeker de hafif. Burada kuma yat kireçleme gider sırtında ya. Yok uzaklara açılmayın, gelemezsiniz. Yok yok. Yanlış anlama. Rip akıntı var, o açıkta kalıyorsun. Yarım saat. O burada çok boğulan oldu kayalarınıza. Yüzme bilmiyormuş. Evet. Çünkü rip akıntı açıkta bırakın. Çıkmak zor.
Palette kurtardım kendimi değil. Birisine gitti. Açılma dedik. Annesini babasını aldı. Annesi burada. Aynı böyle açıkta kaldı. Can kurtaran diyor ki abi sen açıldın, merkez açılıyor. Geçen sene. Ben adamı kurt, çocuğu kurtarmaya gidiyorum, aynı yerde sayıyor.
Ama abi enteresan bir kumu var buranın abi. Durduğum yerde çekiyorum abi.
Hafif kum abi. Bak da ben rüzgara da aldandım. Lodos ya, Poyraz estiği zaman gelin buraya.